Cümleten selamünaleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Evet arkadaşlar. Bugün sabah mallarımızı samanını verdik. Yedi. Şimdi biz de ineceğiz. Küçük oğlaklarımızı yemiştireceğiz. Kahvaltısını yaptıracağız. Sabah kahvaltısını yaptıracağız oğlaklarımızın. Ama bir isteğim var arkadaşlar. İlk önce videoyu beğenin. Ondan sonra bir maşallah yazın oğlaklarımıza. Nazar değmesin. Hem de bana destek olur. Şimdiden iyi seyirler. Haydi bakalım şu oğlaklarımızı bir yemiştirelim. Bayağı acıktılar akşamdan beri. Ondan sonra dağa gideceğiz. Davar gideceğiz. Bakalım neler yaparız. Çobanın şeylerini anlatacağım arkadaşlar. Çobanın zorluklarını, çobanın kolaylıklarını anlatacağım sizlere bugün dağda. Zorluğu ne, kolayı ne bu çobanın. Çoban çoban diye geçiyorlar. Onu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Haydi bakalım şimdiden iyi seyirler. Oğlaklara binelim. Haydi maşallah demeyi unutmayın. Şimdiden başlayın yazmaya maşallah demeye. Özlediniz mi oğlaklarınızı? Kafama elektrik takıyorum arkadaşlar. Batman altında oğlaklar oluyor. O yüzden emiştirirken oğlakların memelerini buldururken daha kolay oluyor kafamda. Çıkın bakayım. on tane kalacak. Fazla sık olmayacak şekilde. Haydi hepinizi vereceğim. Hepinizi. Çık çık kır kulak. Çık çık çık. Çık. Hepinizi vereceğim. Çık. Bu kadar yeter buraya. Bu oda arkadaşlar. Şu tarafta oğlaklar var. Bu tarafta oğlakları alıyorum. Emiştiriyorum. Burada. Oraya katıyorum. Ondan sonra hepsini böyle. Davandan sonra davarı çıkarıyorum dışarı. on geçi daha katıyorum. Onu emiştiriyorum. Onu da çıkarıyorum. Ee. Şşş. Maşallah maşallah. Sıkışıyorsunuz ama bir durun. Şu payı çıkaracağım. Çıkardım. Kenarlarda batmalar vardı. Şu müdürümüz arkadaşlar. Müdür o. Oğlakların patronu. O pencere deliği var eskiden. Oraya çıkar, orada yatır ya kerata. O oğlakların müdürü. Oğlakları o takip eder hepsini. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sizler teker teker alacağım. Boynuzlarına çıkmış ağız senin. Boynuzlar da çıkıp gelir maşallah maşallah. Yavaşın ama yavaşın. Kahvaltınızı yapacaksınız. Doğal anne sütü. Emecek misiniz? Vıcır vıcır maşallah maşallah. Durun kızım durun kızım, siz de acele etmeyin. Şöyle bir dağılın. Rahat bırakın şurayı. Açın şu arayı.
Şimdi ben bunları bir başlayayım. Hangisinden gel. Gel sarı kızım bak. Gel sen bu alalım. En bakayım. Durun durun, sizin değil onlar, durun. Rahatça bir emsin oğlak. Ekizleri alacağım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, geçimizin birinin sancısı var ama kafası çıkmış. Tam dili çıkmış görükmüyor size de. Bunu çıkarayım ben şimdi bir. Yoksa boğulur mu olur. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel kızım bakayım gel. Ayakları çıkmamış. Ayakları ters gelmiş sanırım. Ayaklarını bulacağız şimdi. Ha, birini buldum. Dur kızım, dur kızım. Ha. Biri çıktı. Haydi, haydi, haydi. Ayağım biri çıkmadı ya. Dur kızım, dur kızım. Ah, bismillah. Gel kızım işte. Gel kızım. Ah. Tut kızım yala. İşte oğlan. Haydi bakayım. Bismillah. Cuma günü seftada yaptık arkadaşlar. Davarı salmadan bize eziyet etmedi. Kuzuladı, gördünüz mü? Ayağı ters gelmiş. Ayağını çıkarıverdik. Evet arkadaşlar, Kuyucak Çeşmesi'ne doğru çıkıyorum. Alakuzlu, Alagüneyli. Davarlarımla. Uzadı gitti. Suya doğru çıkacağız. Suya bakalım bakayım su çıkmış mı? Çıkmamış mı? Çoğalmış mı diye. Hey ya! Kuzularda kar var. Güneylerde ot çıkmaya başlamış. Ağır ağır. Güneşi görse hemen kalkacak. Ormana kaçırtmayalım. Öne bir gidelim de ormana kaçmasınlar. Uzadı çünkü. Hey ya! Hey! Şu taraftan şöyle gideceğiz. Karşıdan. Öyle bir geçelim de. Hey! Sulanın bakayım kızım. Hey!
Buralarda bayağı otlar çıkmaya başlamış. Suya bakalım, bayağı coşturuyor gibi. Oo! Maşallah maşallah maşallah. Akıyor arkadaşlar. Coşturuyor suyumuz. Rabbim yağmuru çok verin, kar yağmur çıkmış. Yosun çok tutuyor ama bu çeşmeye. Daha geçen bağım temizledi. Hala yosun tutuyor. Kar suyu oldun ama ne suyu olduğuna gayrı. Bayağı yosun tutuyor. Oo, oo! Karşıdan dolanıyor mallar. Şimdi sulanan gidiyor, sulanan gidiyor. Aşağı doğru akar gider su. Açıyorlar. Koyaklardan da çok akıyor zaten. Baksana da şakır şakır akıyor. Suyla zaten de pis değil de yosun var kenarlarında. Geçi! Daha aşağıdan mal gel mallar geliyor. Bekleyin bay. Gökkeçi, gökkeçi. Ağır ağır gelin, yavaş gidin, aceleniz ne ya? Suyunu içmek isteyen gelsin buraya arkadaşlar. Hey! Gelin sulanın iyice. Gelişkine de sulanırsınız. Yukarılardan sular da akıyor zaten oyaklardan. Su bol. İkisi köpeklerin şu taraftan gitti arkadaşlar. Davarın öne doğru dolanlar. Soyak yapıyorlardı. Dişi köpek davarın önünde. Karabaş da buralardan bakıyor. Arka oyaktan canavar gelebilir. Gayrı iniyoruz arkadaşlar. Erikli çukurun çukurdayız. Erikli çukur dedikleri yerde. Aşağı doğru salladım davarımı. Kar var biraz. Yukarılarda daha çok çizme boyu var. Geçen dedim ha, yukarılarda bayağı kar var dedim. Bugün de vakit oldu. Allah izin verirse bayağı malı beldirmediysek. Davarımız eve vardığında yem saman yerken sayıyoruz. Soruyorsunuz ya, onları sayıyoruz. Katıyoruz. Tabi şu mala baksana da darmadağın. Arkada kalsa kim bilecek? Ya köpekler bakıyor işte gördüğü yerde. Lan canavar mı var burada ya? Köpek soyaklamaya başladı bakın. Bakın arkadaşlar, köpekler soyaklıyor yanında da. Canavar geçmiş buradan, canavar. İşte. Hadi. Bakın alaş işte ya oğlum benim be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bakın tutuyor işte bak yerlere. Bak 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 bak. Ama canavar aman aldırmayalım. Hadi oğlum.
<clears throat> Alaş bir numara, hadi oğlum. Bakın kokuyu iyice bulacak. Bak uçuyor oradan. Şu köpeğin şeyle enik de oynaşmaya çalışır ya. Bakın alaş çık dikildi oradan yukarı doğru. Canavar var. Gidiyorlar oradan. Öte gitmiş olması lazım. Davarın bir yanda olmaz, olmazsa iyi olur. Çarptırırız da. Bakın hepsi gidiyor oradan. Toplandı. Kokuyu iyice tam arıyorlar. Kokusunu arıyorlar. Tam nereden geçmiş? Bakın aşıyorlar. Kuyucak tarafına mı geçti? Güneye mi geçti bilmiyorum ama davarın önünde de olabilir. Davar da dağınık ya ormanda. Her an için çarptırabiliriz. İki tane olur mesela. Canavar iki tane olur. Köpek oraya gitmiştir. Biri arkadan çarpar mesela. Köpeklerin hepsi öyle gitti. Bir canavar çeker gider onu kandırır. Biri arkadan çarpmaya çalışır arkadan. İnşallah yoktur fazla. Çok olsa ürerler arkadaşlar benim köpekler. Çok canavar sürü olursa ürerek kovalamaya çalışırlar. Az olduklarında gayrı ne bileyim tutmaya mı gidiyorlar? Dövüşmeye mi gidiyorlar bilmiyorum. Ses çıkarmıyorlar. Öyle bir huyu var köpeklerin benim maşallah. Çok oldu mu kovalım diyorlar. Ses çıkaralım diyorlar. Helalları var. Sürü, sürüyü kurt. Sürüye bakacaklar. Hey! Şu tarafta mal kalmadı herhalde. Ses seren kesildi. Köpekler davarın önüne gitti. Acaba bu namussuz canavar davarın önünde mi ki ya? Hiç rahat bırakmıyor davarı. Tek tabanca çünkü tek sürü burada. Tek sürü olduğu için dolanıp duruyor. Neresinden çarpsam ki diye. Sabahtan akşama kadar plan yapıyor ya. Köpekler olmasa ben bu dağda çok canavar aldırayım. Çünkü ormanlar sık. Sürü çok. Köpekler buradan gitmiş bakın. Biri mi gitmiş, ikisi mi ne? Şu karşılara bakalım olmazsa. Karşılarda gidebilir canavar. Canavar hızlı gider. Köpekten de hızlı gidiyor. Çok hızlı seyrediyor ya. Ama köpeğin de koku alma duyusu çok fazla. Bakın canavardan daha fazla.
Bakın arkadaşlar, köpek açıp gidiyor oradan bakın. Görüyorsunuz değil mi bakın. Ağaçların arasında bakın. Kara şey oraya geçmiş. Büyük köpeğimiz. Bakın çok yakınlaştırdım. Tek başına gidiyor. Öbür günler ayrı sanırım. Ayrı yerden gitmiş herhalde. Ya iki üç tane var. Başka köpek gözükmüyor şu anda. Maşallah oğluma baksana hiç. Ne korku var. Cesaret var. Ciğer var ya köpekte. Çalların arasına bakın. Çalların arasına. Bakın çıkıyor orada. Canavar soyağı işte bu canavar. Canavar soyağı böyle olur. Uzaklığa bakın. Daha şurada arkadaşlar köpek oradan çıkıyor. Davarlarımız şurada yaylıyor. Öbür günlerde gitti ama ne, ne taraftan gitti? A, yukarıdan mı gitti bilemiyorum onları. Daha yukarıda gidiyor aslanım benim ya. Koç bunlar ya. Gösteriyorum size işte arkadaşlar, övündüğüm kadar yok mu? Durmuyorlar, malına şeyine bakıyorlar. Şimdi oradan aşıracaklar onlar, kovalayacaklar. Namaz sürüsüne bakıyor işte. Oralara yaklaştırmayacak. Burası canavar geçidi bak. Şu koyak. Ben şu koyağın orada altı tane canavara çebici çarptırdım mesela. Şuradan şöyle gidiyordum. O zaman üç köpek vardı şöyle. Arkada bir hasta keçi vardı. Arkasına bakıp duruyordu. Ben de şuradan şöyle şuraya geldim, şu ardacın oraya. Bir baktım şurada bir şey var sarımsılı. Baktım canavar. Şuradan ehah dedim. Ulan aşağı indi. Bir baktım şuraya var ya, altı tane canavar dirkildi. Şuraya çebici sürmüşler meğerem de çebiç yerleriymiş. Haberim yok çebiçlerle. Küçüktüm o zaman. Okula mı giderdim de. Köpeklere bir çağırdım. Köpekler yukarıdan gidiyordu o zaman da. Şimdi onlar yok da. Oradan geldiler buraya. Bir abi alları var ya, biri yukarıdan, biri şuradan, biri arkasından. Canavarlar da şurada dirkildi. Çembere aldılar, buradan aşırdılar. Çebici sonradan haberim oldu. Tam şu koyakta bakın. Umarım güzel anlatmışsındır. Altı tane canavar gördüm. Burası geçit yeri. Canavar hep koyaklardan, sinsi yerlerden geçer gelir. Koyak burası. Şu koyaktan gelir. Meydanda durmaz. Şöyle meydanda zınarıp durmaz. Siner durur koyaklara. Siner. Koyaktan siner. Karabaş gitti bakın. Arkası orman gitti. Görükmüyor. Davarımızın önünü çevirelim biz de. Köpekler arkadaşlar yukarı açtı geldiler ama bilmiyorum gayrı. Soyak deriz arkadaşlar biz bunlara. Köpek canavar gitti izden. Köpek de giderse soyaklıyor. Soyak yapıyor köpek. Her yerde başka kelimeler kullanılır.
Üş! Geri dön. Şurada bir geçi kuzulayacak gene. Kara bir geçi bağırıyor. Davarı bir koyacağız mecbur. Kuzulatacak, kurutacak. Ona göre hareket edeceğiz. Bu çobancılığın arkadaşlar işte rezillik, vezirlik halleri olur. Bir rezillik halleri olur, bir de vezir halleri olur. Bakın şimdi bu soğukta yazda güdeceğiz bunu. Kimi diyor okumazsan çoban olursun diyor. Kimi öyle derler şimdi çocuklara. Okumazsan çoban olun. Çobancılığı kötü meslek gibi söylüyorlar mesela. Hani. Çoban olacaksın da, çoban olun da. Bana derlerdi mesela hep öyle. Şşş. Ben zaten okumayacaksın dedim, çoban olacaksın. Ma, ne olacak zaten köy yerinde de. Malı melal olan adam işte mala melala bakıyor aynı. Meslekten devam ediyor baba mesleğinden. Şşş. Ben zaten okumadım fazla. Okumak gelmiyor içinden. İçinden gelecek arkadaşlar okumak. Okumadıktan sonra. Zaten kötü meslek değil ki, buna da meslek lazım. Üretmek lazım. Maşallah oğlaklarımız oluyor. Üretiyoruz. Bakıyoruz, üretiyoruz. Şimdi biz onlara bakıyoruz. Yarın onlar bize bakacak. Ay! Sıcakta, soğukta, rüzgarda, ayazda, çamurda, çırpıda. Güdeceğiz bunu böyle. Rezillik halleri onlar. Saman katarken, yük ters süpürürken öyle fazla rezilliği yok işte bunlar. Onlar da zaten yaparken zevkle yaparız. Mesleğini seven adam zevkle yapar onlar da zaten. Bir sorun olmaz. Ne olacak malda milalda bir şey yok ya. Tertemiz mal, temiz. Arkanda konuşanın yok, patronun yok, şeyin yok. Kendi malımızın patronuyuz. Kendi kafamıza göre dağlarda bağıra çığırıyız. Baksana sessizce ormanlar, dağlar. Davarlarımızla konuşuruz, geçilerimizle, köpeklerimizle. Bakarız, konuşuruz, oynaşırız, severiz. Okşarız diye hesabından. Zevkli halleri bunlar işte. Yarın sıcakta mesela yatırız yaylada, sabah güderiz davarımızı. Hani size çalışanlar mesela sabah yatır olur mesela saat yedide gider sekizde mi gelir gari bilmiyorum. Biz beşte salarız mesela, dörtte salarız, beşte salarız sabah yaylada davarı. dokuzda onda geliriz. Isıcak çöktü mü geliriz mesela, ısıcakta yatırız. Ama işte işçi olarak sıcakta çalışıyor kim işçiler. Bizim iş böyle, bu iş, işte sıcak çıktı mı yatıyoruz. Ondan sonra ikindinde güneş batmaya başladım yavaşça. Gölge baş, güneş gitti mi davarımız kalkıyor yavaşça yaylımına. Sıcağı sevmez bu davar. Soğuğu sever, sıcağı gene sevmez. Sıcağa dayanamaz. Soğuğu, soğuğa dayanır da. Tüyü derisi onu korur. Çok kalın bir derisi var bunun, tüyü derisi.
Biz de gider geliriz. İşçiler eve gelirken biz de dağda oluruz mesela akşam evde. O yönü sıcaklarda biz yatırız. İkindine kadar işimizi şeyimizi görüyoruz, yatırız. Davarımızı gelip güttükten sonra kalk davarı sal diyen yok biz hani öyle ki on dakika geç gelmiştik, on dakika erken gelmiştik. Fark etmez, erken salmıştık, geç salmıştık. Şey olmaz. Adamın içinde görüyor. Adam bile görmüyor arkadaşlar ben dağda. Şeyde hani. Hep eve gider, evden dağa, dağdan eve. Binde bir görünüyor ya dağda ya evde. Fazla adam yüzü görmüyoruz ki. Hep davarlarla beraber. Davarların yüzüne bakıyoruz devamlı. Fazla adam, adam yüzü görmüyoruz dağda olduğumuz için. Böyle alışmıştık, böyle gidiyoruz. Adamın içine çıktın mı tuhaf oluyor tabii çoban adam şöyle. Adamın içine çıktığında bir tuhaflık geliyor. Rüzgar da çıktı bir yandan ya. Fırtına var. Köpekler şuradan tepesini açtı şöyle. Davarlar aşağı doğru yayılıyor. Aşağıdan yukarı doğru çıkıyorlar. Karşılardan indik geldik. Daha şu tepelerden indik. Oraya çıktık. Şu arkalara gittik. Oradan dolandık geldik. Otlar çıkan sonra otları yemeye başlıyor keçilerimiz. Bakın. İstediğimiz zaman oturuyoruz bunda mesela. Rahat ya, çobancılık zor bir şey değil ki, istediğin zaman otur ama seyirttiği zamanlar olur, koştuğu zamanlar. Keçi kuzuladı mesela, onu taşıyacağız şimdi. Ama severek taşıyoruz. Severek yapmasak zaten yapmaz bu işi. Severek yapıyoruz. Ne zaman taşıdığımızı bile. İsterse on tane olsun gene hiç yorulmuyoruz, şey yapmıyoruz. Severek yaptık mı? Fazla yorulmuyoruz. Yorulduğumuz zamanlar olur mesela, samanda şeyde, cartta, curtta yoruluruz da. Kızmıyoruz yani, anlayacağınız sinirle şeyle yapmıyoruz. Sevgiyle yapıyoruz. Severek yapıyoruz. O hayvancılığı üretiyoruz bir yandan. Herkes de var, hani satıyor, herkes malı melalı bırakıyor mesela. Herkes şehre göçüyor. Önceden her kapıda otuz elli mal çıkardı. Şimdi mahallede, her mahallede bir sürü var ya, öyle fazla yok ki. İstediğin zaman otur, istediğin zaman telefonun elini aç, istediğin zaman bağır çağır, konuş, o her şeyi yapan. Ama başka bir elin işinde çalışsak mecbur o işten kafanı kaldırmayacaksın, mecbur o işi yapacaksın. Saatin, dakikan gelesiye kadar dakikasına bile bakarlar mesela. Bilmiyorum, ben çalışmadım da dakikasına kadar bakarlar herhalde. Kendi kafamıza göre olduğumuzda sabah on dakika geç kalkarız, yarım saat geç kalkarız, erken kalkarız. Hiçbir sorun olmuyor. Hey hey hey!
Böyle bir şehirde bağırsan, "Eee" diye bağırsan deli mi lan bu derler vallahi. Ama dağda istediğin şekilde ses çıkarabilirsin hayvanlara. Ürksün diye, kaç çevrilsin diye mesela. Şuraya çevireceğin olsa istediğin şekilde ses çıkarabiliriz. Davarlara kaçsın, dönsün geriye doğru. Evet arkadaşlar, ikindi ezanımız okunuyor aziz Allah. Davarı saldım. Kendi başına gidecek eve. Arkada koyak da geçi kuzuladı. Davarına öğün anca geçtim. Onu getirip geleceğin oğlağıyla şu tarafa kalıyor. Onu götüreceğim. Davarı eve haber ettim. Gider oradan o. Bakın davar daha karşıda. Koşup gider dağıldık, dağılmış bir şekilde dağınık. Dişi köpek orada. Ala köpek de yukarıda. Davarın üst tarafında yatıyorlar. Bir ayakta. Öbür günler gözükmüyor. Bakın arkadaşlar, oğlağımız geçimiz burada. Maşallah maşallah. Kara tekenin oğlu musun kızı mısın sen? Maşallah. Güzel. Bir de sürpriz var bakın burada. Görüyorsunuz değil mi köpeği? Nal atıyor. Gösteriyorum işte size canlı canlı arkadaşlar. Davara bakın, kayboldu güneyde değil mi? Şuradaydı. Uçtu eve, uçtu. Şimdi bunu nal götüreceğiz. Seni. Erkek misin? Dur bir ilk önce erkek misin kız mısın ona bakalım. Vurma geç bana bak. Maşallah erkek tohumluk ya. Kara tekemizin oğlu. Şimdi gelebileceğin geçse benim arkamdan. Gel. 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 Gel kızım, gel kızım maşallah. Gel, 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 gel. Gel ha maşallah. Gel kızım gel. Gel oğlunu koma gel. Kaçma öyle, öyle kaçma gel. Kokuyu değiştiriverin ıslak da oğlak gel. Bunu böyle aldık, kokuyu değiştir almayı ver bir daha. Gel gel. Gel kızım gel. Bağır oğlum ha. Maşallah sesin de ne güzel ya. Değil mi? Güzel bir sesin var senin ha. Gel kızım maşallah kızıma. Ana kuzusu bunlar ana. Gel. Karabaş sen de gel oğlum. Öbür karabaş yok ya, demin gideli gelmedi arkadaşlar o da. Göremedim hiç. Gel kızım gel. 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 Gel Karabaş.
Çirkin seni maşallah, iyisin ama. Teke döl olduğun arkadaşlar maşallah var. Bayağı güzel. Kara tekenimizin dölü bu da. Ne? Evet arkadaşlar. Oğlağımızı kattım ahıra. Bayağı da biraz da eziyet etti ama bir geri döndü, bir gitti. Sağ salim kattık. Oğlaklarımızı yemiştirdik. Şimdi eve çıkacağım. Videomu da burada kapatayım. Umarım güzel olmuştur, anlatabilmiştiktir. Haydi bakayım, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.